Tabii padişah o dönemin en önemli problemi fazla protein tüketildiği için nikris, gut var.
Nikris. Evet.
Gut öldürücü değil ama şeker, kalp gibi başka hastalıklarla, tansiyon gibi bağlantılar da var. Zaten padişahın ayağı sık şey olduğu için 71 gün Diyarbakır'da kalıyor. Ve o dönemde ilginç, Diyarbakır'da da bir şey var. Mağanoğlu'nun kızı var. Bu altın yapacağım diye padişahtan para almış, sonunda yapamayınca öldürülmüştür. Yani o dönemde biliyorsunuz simyacılar var, altın yapmaya inanıyorlar.
Evet, simyacılık çok meşhur.
1639'da Beykoz tarafında ava gidiyor. Şimdi şey çok ilginç. Kösem Sultan'ın hatları var. Ya bu çocuk ava gitti diyor Vezir-i Azam'a, şuna sahip çıkın diyor. Üşütecek, hasta olacak diyor. Yani <laughs> Kösem anne annedir yani Kösem Sultan'ı.
Evet.
Ama şöyledir. 1632'de otoriteyi tesis ettikten sonra Kösem'i bir daha devlet işlerine karıştırmamıştır. 4. Murat. Tabi padişah çok içki içen birisi. Bu tartışılmıştır ama Evliya Çelebi de yazar. O onun günahıdır. Yani halife nasıl içki içer diye tartışılıyor.
Evet. Ama yasaklatması ilginç değil mi hocam? Kendisi bu kadar içki içerken yasaklatma eylemi.
Ya o içkiyi orada şey için, toplumsal muhalefet olmasın diye, yani meyhanelerde toplanmasınlar diye şey yapıyorlar.
Gene yani kahvehanelerin kapatılmasıyla aynı gerekçeyle.
Kendisi de tabii zaman zaman tövbe etmiştir, içki kadehlerini kırmıştır. Sonra tekrar başlamıştır. Tabii yanındaki arkadaş yoldan çıkarır der ya, Emir Güne ile Silahtar Mustafa Paşa bunları tekrar içkiye başlatıyor ölümünden sonra tekrar rahatsızlanıyor ve 8 Şubat 1640 günü 28 yaşındayken kardeşi Kasım'ı öldürttüğü odada ölüyor. Tabii bunu içki içmesine bağlanıyor. Tabii dediğimiz gibi 28 yaşında ama o dönem için 28 normal vatandaşın ölüm yaşı.
28 yaşında. Evet, normal olduğunu söylemiş.
Yani ortalama insanlar tabii çocuk ölümlerinden dolayı düşüyor. Yani padişah erkenden vefat.
Peki 4. Murat dönemiyle birlikte özellikle bu Bağdat'ın fethi sonrasında artık Osmanlı'da yeni heyecanlar, yeni kıvılcımlar ortaya çıkıyor mu?
Ya şöyle, devlet otoriteyi temsil ediyor.
Galibiyet anlamında, evet, otorite.
Tabii ama burada otoriteyi temsil eden padişah. Şimdi padişah ölünce tekrar tahta, bu sefer de psikolojisi bozuk bir padişah çıkacaktır. Şimdi ilginç bir şey, onu daha sonra da anlatırız.
İbrahim.
Sultan İbrahim, yani kardeşi İbrahim'i ölmeden önce öldürtmek istediği, Kösem Sultan'a ve devlet adamlarının mani olduğu iddia edilir. Bunu Avrupa elçileri, Fransız elçisi söylüyor. Net bir bilgimiz yok. Çünkü o devlet yönetemez, yerime Musahibi Mustafa, Silahtar Mustafa Paşa geçsin. Fakat hanedana bağlılığı temsil etme, hanedan kurmak kolay bir iş değil. Tabii 4. Murat devlet düzenini tekrar tesis etmiş. İran'ı mağlup etmiş. 17. yüzyılın en büyük askerlerinden birisi. Yani çok büyük bir komutan. İran'ı siliyor. Avrupa ile bir çatışmaya girmiyorlar o dönemde.
Birçok kişiyi öldürterek şiddetle devlet otoritesini şey yapmıştır. İlk defa bir Şeyhülislam öldürülmüştür. Machiavelli'nin Prensini tercüme ettiği, okuttuğu anlatılır.
Evet.
Fakat bunu bilmiyoruz. Doğru mu yanlış mı böyle anlaşılır. Tabii tebdili kıyafet geziyor. Enerjik, çok kuvvetli. İran şeyinden gelen, İranlardan gelen bir kalkanı ciritle deldiği anlatılır vesaire. 200 okkalık yani yaklaşık 256 kiloluk gürzü sallayıp ihtimal yaptığı söylenir. Bu biraz abartı çünkü tek kolla bunu sallama ihtimaliniz yok.
Abartı.
Naim Süleymanoğlu bile iki elle zor kaldırıyordu. Musahibi Musa Çelebi'yi kuşağından kaldırıp havada dolaştığını anlatılır. Yani aslında çok güçlü bir fizik yapısı var. Ve dediğimiz gibi 4. Murat dönemi uzun süren devlet otoritesinin bozulma dönemini sona erdirmiş ve padişahı da tarihe Osmanlı tarihinin en büyük hükümdarlarından ve en büyük komutanlarından biri olarak geçirmiştir.